Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Survivor serisindeyiz arkadaşlar. Hemen sizle birlikte bölümü açayım dedim. Hemen şöyle açayım. Umarım seri beğenilir. Şöyle şöyle hemen şuralardan adam akıllı bir ağaç bulalım. Şöyle hemen bir meşe ağacı bulsak iyi olacak. Şöyle. Aa. Heh. Şimdiden ağaç kesmeye başlayalım. Şöyle. Şöyle hemen. Böyle. Benim taktik bu arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane balta alalım. Şimdi ağaçlarımızı güzelce kesebiliriz. Arkadaşlar bir sorun oldu, hemen geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Teknik bir arıza oldu. Şöyle hemen keselim bir 20 tane falan. Şöyle ağaç keşke fazla olsa da İnşallah bol ağaçlı bir yere gideriz. Şöyle hemen.
Bir yer bulmaya çalışıyorum ama mecbur bu ağaçlardan keseceğiz. Ev biraz kötü gözükecek. Şöyle hemen yapalım. Şöyle güzelce keselim. <clears throat> Şöyle. Şurada bu odun. Şöyle. Hemen bir ev yapmaya başlıyoruz. Şöyle abi. Biraz şanslıyız. Şöyle. Şuradan. Hadi ya. Kaç tane oldu? Bir 30 tane oldu. Hemen şuraya ev yapmaya başlayalım. Buraya güzel bir ev yapalım. Şimdilik küçük bir kulübe yapacağım. Böyle. Şöyle hemen. Evi ilk gün bitirip wool kasmaya çalışacağım. Evet. Şöyle yapayım. Şöyle hemen. Bir an şarkı durdu. Özür dilerim. Şöyle hemen. Şöyle. Ya bu bize yetmeyecektir diye düşünüyorum. Şöyle hemen yapalım şuna. Bu arada umarım sesim geliyordur. Şöyle yapacağız mecbur.
Böyle. Şöyle şuraya hemen yapacağım. Hemen şöyle. Videoda fazla uzatmak hiç istemiyorum. Şöyle hemen bir tane buraya, bir tane buraya. Ve wool kasmaya gidelim şimdi. Yani yün. Kaç tane şu anlık bir tane var. Şöyle etrafta arayalım. Son bir tane yün ve umarım buluruz ve evet. Hop, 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 hop. Hemen yatağımızı yapmaya gidelim. Şöyle yatağımızı da yapalım. Şöyle hemen yap. Böyle ilk bölüm için küçük bir ev bize yetecektir. Ve biraz da şuraya da maden yapacağım. Şu tuş takılma olayını hiç sevmiyorum. Şöyle bir maden olsun. Şöyle küçük bir maden yetecektir diye umuyorum. Böyle hemen yapayım bir tane ve burada da dirt çıkmasını hiç anlayamadım. Şimdilik şöyle olsun. Bir tane de fırınımızı yapalım. Buraya koyalım. Sandık da yapalım.
Ve şunları koyalım hemen. Aslında şu tavuğu pişireceğim ya. Hemen tavuk pişireyim. Ve gece bunlar pişsin. Ve gece olmuş. Zombiyi de açalım. Akşam da oluyor. Hemen uyuyalım, böyle avantaj kazanalım. Ve birazdan videoyu bitireceğim. Ve hatta şimdi bir videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.